Sevgili izleyiciler, aramızda kalmasından günaydın. Bugün konumuz erkekler ve estetik, yani giriş konumuz bu ve bol bol Ali'ye takılacağım. Hep kadınları konuşuyoruz. Dudakları dolgu, gözleri botoks, alınlarını çektirdiler, yok silikon taktırdılar falan. Aa, bugün sırada siz varsınız.
Onlar metroseksüel erkekler mi oluyor?
Kusura bakmayacaksın. Bence metroseksüelliği biraz aşmış oluyorlar. Özellikle efendim giriş haberimiz dün sosyal medyayı salladı. Çünkü her şey aslında Rafet El Roman'ın verdiği bir röportajla başladı. Röportajda Rafet El Roman'ın küçülen gözleri, büyüyen yanakları dikkat çekti. Hemen sonrasında Gökhan Özen şoku yaşadık. İşte haberimiz. Sevgili izleyiciler, stüdyomuzda Mehtap var. Popstar Mehtap diyoruz, öyle hatırlıyoruz ama o artık Popstar lakabını alıp bir kenara atmak istiyor. Mehtap var. Onunla değerlendireceğiz bu estetik konusunu. Sonradan bir kayınvalide konuları gelecek. Güzel haberlerimiz var. Ali bugün tek kaldı aramızda. Erkekler estetik ve Ali'yi çekiştireceğiz. Kusura bakmayacaksın.
Evet.
Peki şimdi haberimizi izlediniz. Mehtapçığım sana da söyleyelim. Şimdi Mustafa Sandal estetik, yani dolgu yaptırdığı haberlerini bugüne kadar hep reddetti ama paylaştığı fotoğraflarda aradaki fark çok açıkça ortadaydı. Kenan Doğulu da botoks yaptırmadım diyor. Onun da çatmayan kaşları dikkat çekiyor. Gökhan Özen dün hepimizi o suratıyla şoka uğratan Gökhan Özen de dedi ki akıllı lens taktırdım, sağlık içindi ama akıllı lens taktırınca yüzde de böyle bir değişim oldu. Estetik olarak yorumlayabilirsiniz diyor ama akıllı lensle bu olayın şeyi var mı yani?
Ama biz akıllı lens takmayınca başka bir şey görüyoruz.
Bence yok.
O takıyor, farklı birilerini görüyor.
<laughs> Zaten çok değil.
Yani çok değişmiş. Yani hakikaten yüzüyle çok oynamış. Ne yapmış bilmiyorum onları.
Yani dolgu.
Belli bariz dolgu var suratta. Ben tanıyamadım gerçekten. Bayağı değişmiş.
Nereden anlıyorsun dolgu oldu?
Yanaklardan var dolgu. Elmacık kemikleri buralarda dolgu var.
Yanaklardan. Evet.
Çünkü ben de zamanında falan çok ama bir yıldır yaptırmıyorum.
Evet.
Yaptıran bir insanım. Belli yani. Enjekte var suratta.
Enjekte var. Hani göz kapak, yani şöyle gözüme lens taktım, sağlık amaçlıydı. İşte bir şey takmışlar. Özel bir teknik ismi var. Ama burada da göze lens takmış olabilirler ama göz kapaklarında da bir müdahale var. Hani göz kapaklarını aldırıyorlar ya, artık yeni moda o.
Evet. Göz altlarında belki var bu müdahale.
Göz altını toplatmış, göz kapağını aldırmış, yanaklarına da dolgu.
Evet var. Başkası olmuşlar yani. Bir de Rafet El Roman da vardı bunların içinde. Ben onu tanıyamadım hiç.
Evet, ben Rafet El Roman da bambaşka bir...
Bak bak botoks Rafet El Roman komple.
Çok
Bak.
çatamıyor artık.
<laughs> Alnını görüyor musun?
Evet.
Evet.
Bak.
Yani eski hal.
Yemin ederim Yılmaz Büyükerşen'in yaptığı bal mumu heykellerine benzemiş.
İşte.
<laughs> Eskişehir Belediye Başkanı.
Yemin ediyorum. Eskişehir Belediye Başkanı <laughs> Yılmaz Büyükerşen'in böyle bal mumu heykelleri var.
Evet.
Tam o ama değil.
Al bariz botoks.
<laughs> Evet.
Evet.
Hakan şey.
Hakan Peker'e de gelelim.
Peker.
Hakan Peker'e de gelelim. Hakan Peker de 62 yaşında. O da pop müziğin önem yok.
Ama yakışmış ona da, güzel olmuş yani.
Hakan Peker'in eski hali bana kalırsa daha iyiydi.
Bak bak.
Bir Hakan Peker'e gelebilir miyiz? Evet. Hakan Peker.
Ah buyur.
Ya pardon, nerede yakışmış Mehtap?
<laughs>
Ha? Hakan'ı seviyoruz ama
Ama yaşına göre diyelim yani. Hani yapmış olmuş.
ya zaten yaşına göre, hayır yaşına göre zaten çok iyi duruyor.
Gençleşmek için.
Müdahaleye gerek yoktu Hakan Peker'de.
Ama soldaki hali daha güzel değil mi?
Ne oldu ona Mehtap? Tarif et bakayım, ne oldu ona?
Pardon?
Ne oldu ona? Değişiklikler neler var?
Görmüyor musunuz?
Görüyorum çok değişiklik var da ne yaptırdı da oldu öyle?
Benim mi gözümde?
Mesela
Sopamız nerede?
Nerede? <laughs> Sofa.
dişleri görünmüyor mesela.
Bak.
Öyle bir dolgu basmış ki dudaklarına.
Yakınlaşınca ben de burada, ver Doğukancığım şeyi. Ben şimdi Ali'ye göstereceğim.
Sanki dudaklarına da dolgu yaptırmış sanki değil mi Ali abi?
Evet.
Dudaklarda da mı
Evet.
Şimdi Hakan Peker
var bir şey?
Emekli kurmay albay başladı. Harita <laughs> Kuzey Irak ve Suriye
Ama bak bak.
Orta Doğu politikası.
haritasını.
Bak Müge bak, dudaklarda sanki alt dudakta dolgu var.
Bak yakalıyor, gördün mü? Yanaklar nasıl?
Bak o orada da var yalnız alnında komple.
Gözler, gözler
Evet.
Evet. Bayağı bir Hakan abimiz.
ve bütün şu yüz çehresi.
Evet. Estetik cerrahı Mehtap'la
Bak bak bu dudaklara bak, bir de oradaki dudaklara bak. Görüyor musun farka?
Bakar mısın?
evet.
Yani Ali yok mu diyorsun burada?
Var, dünya kadar var canım.
Evet.
Yani balmumu heykeli deyince dalga geçmeyin. İfade yok ki onda.
İfade yok, evet.
Evet, bunda da ifade yok. Burada bak gözlerinin içi gülüyor.
İfadesi mi gitmiş?
Orada gözünün feri gitmiş.
Çünkü neden? Göz kapakları ve göz çevresi tamamıyla gidince, çok alınca bazı doktorlar gözler boncuk gibi kalıyor.
Bir de saçları çok koyu boyamışlar. Çok kötü olmuş o rengi de olmamış yani.
Hakan Peker şarkılarıyla hepimizi coşturan, döneme damgasını vuran yakışıklı Hakan Peker.
Evet burada daha yakışıklı bence ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Safranbolu Belediye Başkan adayı.
Ha, evet, evet, evet. Gel gel. <laughs> Hepimiz sopamızla yanımızda duralım. Çünkü neden? Ali bazı estetiklere ne olmuş ki diyor. Bu sopayla ne olmuşu göstereceğiz.
Hayır, ne olmuş ki derken değişiklik yok anlamında söylemedim.
Ha.
Şunun için ne yaptı ki böyle değişti diye söyledim.
Evet, evet.
Yani ben anlamam öyle dolgudan, enjeksiyondan falan hiç.
Bakayım Ali'de dolgu var.
Bak Ali abi sana ne lazım biliyor musun?
Evet.
Göz altlarını aldıracaksın,
Hiçbir şey yok.
Evet.
göz kapağını aldıracaksın abi.
Evet.
Bir de alnına botoks yaptırdığın zaman o buralara da botoks.
Evet, bu kaz ayaklarını da sildin mi? Evet. Evet.
Eğer
20 yaş gençleştim, içim aynı.
Abi oldun mu 35 yaşında?
Evet.
istersen saç da ektiririz.
Evet.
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 İster misin?
Çok yakışıklı olursun ya, zaten yakışıklısın, daha manyak olursun.
Ya 1 euro saçları 1 euro eken arkadan alıyor makineyle canlı canlı.
Biz sana geliyoruz.
Buraya ekiyor. 1 euro eken bir tanıdığım vardı. Ekeyim dedi.
Dedim ya ben doğal halim neyse böyle gideceğim.
Evet. Doğal, doğal Ali. En doğalı. Peki şimdi
Ben dobra dobra içi dışı bir insanım. Şimdi yüzümü gençleştireceğim, içim göçmüş lan.
öyle. Niye için göçmüş ya?
Hayır yani yaşlanmışlık.
Hayır canım, kabul etmiyoruz.
Şimdi burada öyle haberler var. Bak şimdi bazı şeyler beni çok etkiliyor.
Evet.
Bugün bir haber attım ortak şeyimize.
Dur, ona geleceğiz. Ona geleceğiz Ali.
Yani benim başıma gelmiş gibi çok kanıma dokundu.
O.
İçselleştirdim. Yani bir kaza, ölüm falan değil.
Evet, dur ona geleceğiz.
Yani hayattan bir dram ama acayip etkiledi beni.
Ali Sabah WhatsApp grubuna attı. Şimdi arkadaşlar anonsu da verecek. Dakika dakika ilerleyeceğiz haberlerimize. Peki bir Rafet El Roman'la Gökhan Özen'in karesini yan yana getirebilir miyiz? Çünkü Rafet El Roman yüzündeki estetiği o kadar çok bizim gibi konuşuldu ki bir açıklama yaptı. Ne söyledi? İkinci sayfa official'a açıklama yaptı. Ve dedi ki arkadaşlar itiraf ediyorum, evet botoks yaptırdım. Yaptırmaz olaydım. Bazı insanların kesinlikle botoks yaptırmaması lazım. Ben de onlardan biriyim. Karizmam, yakışıklılığım mı desem ne desem hepsi mahvoldu gitti dedi. Doğruyu bilmiş. Aslında şöyle bir şey. Botoks bir süre sonra geçebilecek bir şey. Ama o dolgular.
Aa, onlar evet, bir de yanlış uygularlarsa eritmek problem kalıyor o şekilde yani.
Ya da Kuşum Aydın'daki gibi
Ama evet gerçekten, ama Rafet abininki eski hali daha güzel yani. Baksana şu yani gözleri küçücük kalmış çizgi gibi.
çizgi gibi kalmış ve gülemiyor, hareket edemiyor, kızamıyor. Orada bir şeyi anlatacak, bir türlü anlatamıyor.
Bilerek ve isteyerek yaptırdılar, beter olsunlar.
Uuu.
Bilerek ve isteyerek insan ifade şeklini bu yani sağlık sorunu olsa, işte bir yanık izi olsa, bir yara izi olsa, kalıcı olsa bunu değiştirmek için çaba sarf et.
Evet abi. Bir de hastalık halinde biliyorsunuz bu. Evet.
Ben
Ya bizim ünlü camiasında herkeste var. Estetik hastalığı, hastaları var şu anda. Estetik hastalığı.
Evet, evet,
evet.
Yapamadan duramıyorlar.
evet, aynen.
Yok buralarını gerdirip buralarına sünnet derisi, ellerime sünnet derisi, bilmem göğsüme sünnet derisi, yüzüme sünnet derisi.
Seda Sayan'la
Ya
Ya her
bahsediyor.
Seda Sayan anlattı da işte
taraflarına hani ruh ne olacak peki zaten kaç yaşındasın sen zaten ya.
sevgili Mehtap, o günden beri düşünüyorum. Şimdi Türkiye'de hiçbir devlet hastanesinde, doğum hastanesinde sünnet olan çocuğun sünnet derisini orada bekleyen organ nakli aracı yok.
Yani.
Bunu al götür laboratuvara sıcağı.
Artık topluyorlardır.
Ya topladığı şey ölü. Ölü deri.
Evet.
Ondan bir şey yapıyoruz.
Yani insanları bence kandırıyorlar yani sünnet derisi diyerek daha. Ya ölüyor. Kestin attın öldü o. Niye bir insanın bir organı kopunca belli bir süre geçtikten sonra dikemiyorlar onu, dikse de eks olmuş oluyor?
Evet yani.
Şimdi bu evet, şimdi bu erkekler bir de yüzlerine sünnet derisi enjekte ettirsinler mi?
İşte ondan medet umuyorlar işte. Sünnetten medet umuyorlar.
O yüzden gidiyorlar.
Erkekler.
Evet. İşte botokslu dolguydu, yavaş yavaş geliyorlar.
E şimdi zaten reklamlarını yapa yapa bu hanımefendiler patlamış durumda oluyor.
Tabii onlar da
Herkes yaptıracak koşa koşa.
Evet, yakında Seda Sayan eşine de yaptırır.
mutlaka deneyecekler.
Bunlar onun peşine de giderler.
Tabii tabii aynen.
Tabii tabii.
Aynen.
Peki estetikli erkeklerden en yakışıklı erkeklere geçiyoruz. Onların yüzünde müdahale var mıdır yok mudur? Haberimizi izlerken karar verirsiniz. Kimine göre var, kimine göre yok. İddialar o yönde. En yakışıklı erkekler ve Türkiye'den hangi isimler dünyaca ünlü yıldızlarında yer aldığı bu listeye girdi. Örneğin Can Yaman 37. sıradan giriyor. Şükrü Özyıldız 74, Onur Tuna 80 ve Türkiye'nin medarı iftiharı isimler.
Türkiye'nin en yakışıklı erkekleri bunlar mı?
En yakışıklı erkekler yurt dışında yapılan bir araştırmada listeye girmişler.
O listede. O listede yani Murat Yağcı var. Survivor yarışmasıyla Türkiye'nin tanıdığı.
İzleyelim.
Ya fanları var. Fanları sokuyor onu oraya.
Evet. Önce bir izleyelim haberimizi.